Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben de bugünkü videomuzda sizlerle beraber Stick War Legacy'nin nasıl hileli halini yükleriz onu göstereceğim arkadaşlar. Siz de böyle bir tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atarsanız o zaman hadi videoya geçelim. Hadi. Oldu mu? Tamam. Yani nasıl olacağını bir göstereyim. Stick War Legacy zaten Google Play'de var. Ne yapayım derseniz göstereyim size o zaman. Bunu istiyorsanız. Şuradan da çıkayım. Bakın şimdi mağazaya geldiğim zaman ağzınıza çıkılacak. Büyülerdeyim şu anda. Gördüğünüz gibi elmasımızı gördünüz değil mi? Şöyle göstereyim. Bakın. Güzel. Siz de böyle olmasını istiyorsanız beni izleyin. Bir de like atın. Abone olun. O zaman yapımına geçelim. Şimdi buradan hemen Google Chrome'a geleceğiz. Sekmeleri kapatalım hemen. Şimdi şuraya yeni bir sekme açacağız. O sekmeye arkadaşlar buna stick nasıl yazılıyor? <laughs> Dur bir dakika. Ha. Tamam. Az önce anlamamıştım da. Ya onu bilemiyorum. Stick Wars. Tamam, buraya Stick War Legacy dediğimiz zaman bu çıkacak. Buraya hileli yazalım. Türkçe olarak. Hileli. Sadece bu kadar. Stick War Legacy hileli diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu girdik. Burada Android Oyun Kulüp. Bakın şöyle göstereyim. Burası. Elmas ve puan. Bunu gireceğiz. Tıklıyoruz. Ekranıza böyle bir şey gelecek. Kesinlikle virüslü değildir. Kaç kere denedim. <laughs> Yani virüslü değil. Uğraşmam. Size şimdiden söyleyeyim. Şimdi buradan Stick War Legacy mod APK kurulumu diyor. Ona tıklıyoruz. Size böyle bir gene aynı sayfa açacak ama merak etmeyin. Altına geldiğimiz zaman oyuna devam tuşu var. Oyuna devam tuşuna bastığımız zaman gene aynı ekran. Aşağı indiğimiz zaman burada Stick War Legacy V2025.1.96 mod APK indir diyor. Ona tıklıyoruz.
Ve ekranınıza indirme sayfasına yönlendiriyorsunuz diye bir şey çıkıyor. Buraya APK indir butonu çıkıyor. Buraya bastığınız zaman reklam çıkabilir. Merak etmeyin. Reklamı sonra bu Chrome'da bakın şu gördüğünüz yukarısı var ya. Şurası. Burada çarpı işareti var. Buna tıklayın. Çarpı işaretine tıkladığınız zaman gene aynı sayfaya döneceksiniz. Tekrar bastığınız zaman gene aynı sayfa çıkacak. Bu sefer böyle bir sayfa çıkacak. Bakın. Böyle Rus yazı oldu. Rus'tu şimdi İngiliz yaptım ben. Burada ortada bir şey var. Şöyle göstereyim. Bakın bu. Sadece buna tıklayın. Buna. Buna tıklıyoruz. Burası var. Bunu işareti açıyoruz. Bunu açık olacak. Download bastığımız zaman tabii ki de ben demiştim. Sadece göstermek amacıyla yaptım. Ayrıntılara tıkladığımızda dosyamız artık indiriliyor. Şuradan daha hızlı inmesi için. Şu anda ekleniyor. Ben dosyaya basmayacağım çünkü iki tane yüklemeye ne gerek var? Yani siz yükleyin diye. Şimdi buna bastım. <coughs> Burada dosyaya tıklıyorum. Ben şu anda ikinciyi de ekleyeyim. Neyse. Sonra burada güncelleme var arkadaşlar. Bu güncelleme siz burada indir butonu olacak arkadaşlar. Bu indir butonuna tıklayacaksınız. Sonra orada aç butonu var. Onu aç'a bastığınız zaman otomatik olarak oyununuz yüklenmiş oluyor. Ben de güncelleme yazdı. Çünkü oyunun herhalde güncelle demiştim. Ben bir güncelleyeyim bakalım. Bak, güncelliyorum şu anda. Size o yükle butonu olarak düşünün. Bakın indir butonu olarak düşünün. Yükleniyor. Şu anda bakın aynı ekran dediğim gibi bitti. Bir de aç. Aç'a basıyorsunuz ve artık oyununuz yüklendi. <coughs> Bir de isterseniz ay oyunun sonra Do Def Wars'ın hileli versiyonlarını yükleyebilirsiniz isterseniz. Bakın 5 yıldız güzel gerçekten. Ve sonra oldu. Artık sizin de sonsuz elmasınız olmuş olacak. Bakın. Yani istediğimiz kadar alın. Bakın baba baba al al al. Al al al. Baba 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 baba. Wow.
Ama buradan boss her şeyden alabilirsiniz. Ben oyundaki her şeyi aldığım için sıkıntı yok yani, bakın. <coughs> Buradakilerin de hepsini almış bulunmaktayım. Yani bu şekilde size Stick War Legacy'nizi sınırsız elmaslı bir şekilde oynayabilirsiniz. O zaman arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere ve bay bay.